Hayatının damla damla akışını izle.
Karşımızda Vietnamese e-sporcu Hong Quan var. Bakalım ne yapacağız? Vietnamese Challenger Top Lane Main Yone oynuyor. Bayağı sezonlardır West'te Grandmaster bin L P bin beş yüz bin altı yüz L P arasında oynayan bir Yone var karşımızda. O ışınlanıyorum. Wow. Kafayı yedi şu anda serverlar, değil mi? Oo, server dying. Oo, ışınlanıyoruz. Oo. Oo, herkes de ışınlanıyor.
I'm absolutely livid.
Aa, alo? Işınlanıyor? <laughs> Işınlanıyor. <laughs> Server burning.
The plot thick.
<laughs> Server yanıyor, yardım edin. <laughs> Server yanıyor, T P atıyor server. Excuses. Wow. What the fuck? <laughs>
Trickling progress.
Hareket edemiyorum. Ah. <laughs> Ne olur klip alın, ne oluyor? <laughs>
I love a warrior with heart. Never a stale moment.
Milyonlara bak. Milyonlara bak. Ne oluyor? <laughs> Bana bıraktı Yone. Oto hata bıraktı bana. Ne oluyor şu an?
I'd love a pint.
Vuruyor mu Yone? Okay. Challenger e-sporcu Yone'yi öldürüyorum. Okay. Alright. Okay.
Let's pool our efforts.
<laughs> Predict.
Care to make a donation?
Bad laning. De o o ölüyorum. <laughs> iki yüz yıllık e, coding experience arkadaşlar. iki yüz yıllık kod tecrübesi arkadaşlar.
Please, let it all.
<laughs> Okay. Okay. Son vuruş yapıyorum chat. Son vuruş. Okay. Okay. Çıkamayacağız da oyundan, biliyor musunuz değil mi? Orta koridorda ne oluyor?
My cup is half empty.
<laughs> Yone dört level olmuş ya bir de. Okey. Kırmızı Q atıldı buna. Buna otayı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. Tamam. Şimdi buradan buna vuruyoruz. Buna bir tane pot içtim. Buna Q attım. Bu gidecek şimdi. Kanonun canı iyi. <laughs> Kanon kule vurmuyor. <laughs>
Something is leaking.
Tower çalışmıyor. What the fuck? E W attım. E W attım. E'ye basmadı. Hasiktir. E'ye verdim. E'ye vermedi. Kayboldum haritadan. Yerin dışına, yerin içinden çıkamıyorum. Yardım edin. Yerin içinden çıkamıyorum. Aa, Yone Q attı. Ne oluyor? Benim karakter W'ye basınca yerin dibinde kalıyor. Yardım edin. Okey, okey. Okey, winnable. Klikler. Yone on altı milyon kesmiş. I have more C S. Ha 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 ha. Okey, okey. Winnable, winnable. Kırmızı Q. Okey. Dragon, Dragon çıkmış. Ölüyorum bu arada. Yone E'ye attı galiba. Canım azalıyor. Bok gibiyken bile ölüyorum Yone'ye arkadaşlar. Bu nasıl bir garibanlıktır ya böyle. Aa! It's not looking good.
A warrior with heart. Never a stale moment.
Attı mı kırmızı Q? Ha, dövüyor mu adamı? <laughs> I'ma kill you. <laughs>
I love you.
W, W. Öldüreceğim. Anlamaya başladım bu arada. W, base, lan çıkamıyorum. Lan. <laughs> Ya buraya.
Care to make a donation?
Güzel. W, W atınca base şeyin içinden çıkamıyorum. Yerin altından çıkamıyorum. Kanon alabileceğim mi? Professional Vladimir player. Takes the cannon. Holy shit. Kırmızı Q attı buna. Bu ölecek şimdi. Okay.
Hmm.
Abi E'yi basılı tutamıyorum E'ye. O zaman dur şöyle yapalım. Heh. Bir kere basarsam E'ye basılı tutacak.
A heart clean, aptly.
Tamam. Keybind'i çektim bu arada. Aga ne oluyor? otuz dört C S'im de oldu şimdi. Aa, Yone geldi. Eşya almış Yone. Ölüyor mu? <laughs> Aa, iyice gitti server. Lan ne oluyor?
Under my
İyice gitti serverlar. Yone'yi göremiyorum artık. Aa, chatler falan da gitti. Aa. Ne oluyor, ne oluyor? Alıyorum, minyon kesiyorum ha. Bak bak.
A draining exercise.
Görüyor musunuz mu? Yone base'e gitti geldi. Bak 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 bak. Bak bak bak. Aa, hortum var kaç, hortum var kaç, hortum var kaç, hortum var kaç. Şu an <laughs> hortum atmasın bana dur.
I'm a universal.
R'ye bastım. Lan. Lan. Minyonları ittirmek için R'ye bastım. İttirdim minyonları. W'ye basıyorum. Yone'nin Q'sunu dodge'layacağım şimdi. Bana atacaktır. Bana atmadı. Olsun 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 olsun. Son vuruş.
Deliciously vain.
Son vuruş. Şimdi base atacağım burada. Minyonları ittirdim. Crash ettim minyonları arkadaşlar. Minyonları crash ettik burada. Şimdi base atıyoruz. <laughs> Biz kazanacağız kazanacağız, saçmalama.
A vital decision.
Jarvan Drake. Jarvan ejderha alıyor. Ama Yone daha avantajlı bence şu anda. Sağ tıka bırakıp kesebilir beni mahvolmuştan sonra. Anlamam bile öldüğümü. Abi adam hala da bana niye sihirbaz almadık diye soruyor. Yani Allah kahretmesin ya. Kardeşim bari bu şu oyunda soru sorma. Adam hala da chatten sihirbaz alma diyor. Alma, niye almadın diyor bana. Rock paper scissors e, kaybeden <laughs> F F verir. <laughs> Taş kağıt makas kaybeden F F verir.
Let's cool.
Bende ping yok. Bütün şu an enemy team'de sıkıntı var. Aha ne oldu lan? Aha. Hadi. E W. Öldürüyor mu Yone'yi? Aa dodge'ladım, ultisini dodge'ladım. <laughs> Dodge'ladım ultiyi.
I'd love
Let's go. You are hacking. I'm getting used to it. I have Turkish internet. I'm used to it anyways. <laughs> Aha. What the fuck about you? Adamlar First Blood aldı. First Blood, <laughs> First Blood aldı adamlar. Let's go. İttiriyorum, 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 ittiriyorum. Chat ittiriyorum. İttiriyorum, ittiriyorum. Kaç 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 öleceğiz kaç.
Care to make a donation?
<laughs> Enemy Kai'Sa Gumayushi. <laughs> on bir dakikadır sadece bir tane iki çıktığına göre gerçekten kaliteli bir maç şu an. E-sport adında bir maç dönüyor. Şimdi buraya karakterimi sokuyorum. Tempo, tempom var. Gördüğünüz gibi minyonlarla uğraşan bir Yone var kulenin altında. Bu tempoyu kullanacağız şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi League of Legends'ın son geldiği durum maalesef ki artık oyunlar böyle oynanacakmış. Yani zaten şans faktörüydü biliyorsunuz. Oyunlar artık böyle oynanıyor. Şansa kimlerin karakterleri sağ tıka bıraktığında güçlüyse onlar kazanıyor arkadaşlar. Taric roam atıyor. <laughs> <laughs> Baksana altmış sekiz milyon kesti mi adam, yetmiş yedi tane kesmiş. Hiç fena değil yani ama onun karakteri çok güzel kesiyor işte kulenin altında. Benimki maalesef alamıyor.
So aptly named.
Bak sağ tıka bıraktı minyonları kulenin... Geldim ha, bir anlık bir gitti. Sağ tıka bıraktı adam kulenin altında minyonları kesiyor. Oto, oto şeye bıraktı. Oto ata bıraktı minyonları. Ah! Ne oluyor? Dojladım. <laughs> Dojladım. Dojladım. Yine dojladım. Yine dojladım. <laughs> Buraya gel, kırmızı Q'mu yiyeceksin. E W. Attım E W. Kırmızı Q.
I've got you.
Ne oldu lan?
Under my skin.
Attın mı kırmızı Q'yu? <laughs> Ulan adamın ultisini de dojladım ya W'la, şaka gibi gerçekten. Aha. Aha. Kırmızı Q. Aa ölmedi, canı bir kaldı, canı bir kaldı, canı bir kaldı. No, one H P, no, my <laughs> one H P, no. <laughs> Lan mid lane'e mi gideceğiz? We mid beş also. Let's go mid. Let's go mid. Oh shit. Ne oluyor, ölüyoruz mu? Jarvan ulti basmış. Dur, Amumu, Amumu'ya Q bastım. Bende bende Amumu bende Amumu bende Taric.
I'm absolutely
Çok iyi, çok iyi. Bende Amumu bende. Amumu bende, Taric de bende. Ta Taric. Burada burada Taric burada. Taric'i öldür. Taric'i öldür. Ne oluyor? Biz... Ne oluyor? Karar ver, nereye gideceksin? Taric buraya gel. Kaçamazsın kaderinden. Taric. Taric.
trickling progress. Wonderful.
Taric. Neredesin? Ah burada değil, burada değil. Heh. <laughs> Jarvan. How can you E Q combo man? What the fuck? <laughs> Jarvan nasıl E Q combo atıyor? Yes. Jarvan nasıl E Q combo atıyorsun ya? I C S top lane guys. Aa, şimdi boku yedin.
I'm a warrior with heart.
Melmoz.
Never a stale moment.
Melmoz boku yedin şimdi. Aha. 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 Ana. Aa. Aa. Oha. Allah kahretmesin.
Something's leaking.
Dakika C S yapamadım abi. Niye sihirbaz pabuçları almadın abi? Hadi.
Make a donation.
Aldım vallahi aldım. Yapıyorum. C S yapıyorum. C S yapıyorum.
Ah hell no. What the fuck? Mahvolmuşu var mı Yone'nin? Lan bu minyonlar ne ara buraya? La. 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 No team. We respawn. We click mid.
Let's pool our efforts.
Lan Vel'Koz ne yapıyorsun? Öldür öldür Vel'Koz'u öldür. Yone'yi öldür. Öldür birilerini. Ne oluyor?
A drain.
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. We stuck Drake. Together. Wait mid. Go Drake. Together together.
Please, let it all out.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Rezalet. Drake Drake. Buna buna. <laughs> Jarvan E Q combo. E Q combo'yu nasıl atıyor? We go bot. Then. Together. Birisi savunsun. Birisi botu savunsun. Ne olur botu savunun. Maç bitiyor. <laughs> Kim kazanacak acaba? <laughs> Bir de L P alabileceğiz mi? L P alabileceğiz mi bir de? Alabiliyoruz mu şu an? Ben anlamadım ki yanlış satayım yani. Heh.
Deliciously.
Aldık herhalde. Hadi bota gidelim. Adamların daha avantajlı değil mi karakterleri ya? <clears throat> Ah! Oha! Lan milyonları ölüyorsun Tristana. Ölme ölme.
The clock
Ah! Ah!
Your team has destroyed a turret.
Hocam yavaş. Slow, slow guys. Slow. Slow, come back. Allah belanızı vermesin. Ne işiniz var orada? Geliyorum, geliyorum. Aha. Öleceğiniz, öleceğiniz. Ne oluyor göremiyorum ki. Geldik mi? No, bu ne lan? Get out mu?
A harvest moon.
Get out mu?
Enemy has been slain.
Ulan Sylas kesiyor ya herkesi.
Has been slain.
Allah kahretmesin. Kaç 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 yürü yürü. Billie Jeans, not my lover. She's just a girl. Na, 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 na. Oğlum Kai'Sa'nın iki eşyası var. Nasıl öldüreceğiz Kai'Sa'yı biz? Oto savaşında Kai'Sa kazanmıyor mu? Ne oluyor?
Oğlum ölüyor. Kai'Sa kazanır bunu. Ne oluyor? <laughs> Damn, nice fight. Let's go. <laughs> Let's go Kai'Sa. Buraya gel. Şimdi sıçtım ağzına çocuk.
Something is leaking.
Gel buraya. <laughs> Shit. <laughs> Wait, play together. <gasps> Nash gidiyor. What the fuck? Adamlar Nash alıyor. Oh my god. Oh my god. Koşun. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Jarvan, Jarvan. You steal those.
Something from
My friend. Rakan R. Ja ama ama Tristana W. Hayır. Hayır, çaldırdık, çaldırdık Baron'u.
An ally has been slain.
Ama adamların ama karakterleri daha avantajlı. Adamlarda şey var.
Double kill.
Yone falan var adamlarda.
Enemy rampage.
Ne oluyor? Öldürdüm mü Vel'Koz'u? W'ye bastım. Ö Oo, şimdi kayıtlayıp çıkacağım buradan. Oh shit. Oh. <laughs> Billie Jeans.
vital decision.
No man. Oğlum bu ne kan şeyi oldu. <laughs> Düzelsene lan filan. Lan bu ne bu? Oğlum. Oğlum. Heh, düzeldim, kendime geldim. Oh. Yeni Vlad skin'i. Kan Vlad. They have Yone and Kai'Sa. We can't win. But you have Yone and Kai'Sa.
Wonderful.
How can we win bro? How can I combo with Vlad? <laughs> Kai'Sa ile Yone'leri var adamların. Mahvolmuş kullanıyor bir tanesi. Bir tanesi Guinsoo kullanıyor. Jarvan!
Let's pool our
Dodge'ladın mı? Yok, dodge'layamadım galiba. Allah Allah. İh, Taric geldi.
An enemy is unstoppable.
Taric! Sylas help me. Sylas help me please.
I love a warrior with heart.
Please man Sylas.
Never a stale moment.
Ne oluyor? R'ye bas artık. Aa, Vel'Koz da geldi. Allah'ım. Ne oluyor? Adam kuleye bıraktı Taric. Q'ya basıyor. Q. A. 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 A.
I'm a universal
Rakan ulti. <laughs> W'ye bastım. İçeriye girdim. Boom.
Has been slain.
Yone'ye fokusluyorum şu an. Yone'yi de öldürdüm. Şimdi Vel'Koz'a fokusluyorum. Ve ooo!
Has been slain.
Ne oldu bana? Ne oldu? Oh! Sylas ölme Sylas. Jarvan combat. Jarvan nasıl combo atıyorsun? Allah belanı vermesin. Bu <laughs> Sylas ölme Sylas. Ne olur W bastırdı, Sylas ölecek şimdi.
Ally has been slain.
Seems like there is a huge bot and mid diff. Unlucky matchmaking. Kappa. Kappa.
A draining exercise.
Unlucky matchmaking. What about jungle? Also, also smite, <laughs> smite gap. <laughs> Smite gap plus six grabs. Yapacak bir şey yok. <laughs> Jarvan'ın aldığı eşyaya bak.
My cup is half empty.
Chris go Hullbreaker and Scythe. Oh my god, what the fuck is this guys? Help me man. Help me man. Ne oluyor şu an, göremiyorum da. Vuruyor mu, vuramıyor mu? Melmoz da geldi. Melmoz. Melmoz'u öldürün. Melmoz. Melmoz'u öldürün. Öldü mü? Abi Kai'Sa sağ tıka bıraktı ya. Kaç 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 öleceğiz. Kaç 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 kaç.
Has been slain.
Kaç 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 kaç.
Aptly named.
Melmoz'u öldürdüm. Mal Melmoz'u öldürdüm.
Killing spree.
<laughs> Kai'Sa sağ tıka bırakıyor. Öldürüyor hepimizi ya. Haksızlık ya. Base attın mı? Lan base'im niye bozuldu? Base'im niye bozuldu? Base'im niye bozuldu? Amık oyunu. Lan bari burada kazanayım. Bari oyun bozukken kazanayım. Oyun bozukken bile kazanamıyorum. Lan base'im niye bozuldu? Ne olur. <laughs> Oyun bitiyor, ne olur base atayım artık. Allah'ım. Oyun bozukken bile kaybediyorum. Kai'Sa'yı vurun. Kai'Sa'ya, Tristana sokacağım oyuncağın oyuna. Şimdi Yone'yi vurun. Yone öldü o Kai'Sa. Ölmemiş. Kai'Sa'yı öldüm seni.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
<laughs> And we get eksi yirmi L P for this. We get eksi yirmi guys. <laughs> Ve eksi yirmi L P yedim bu maçın. Yani burada bile most damage'ı vurduysam yani huge top lane diff ama kazanamadık.